Merhaba kardeşler. Nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Burayı bayağı bir don vurdu.
Evet.
Tarsus'u.
Sizin işlerinizi etkiledi mi?
Elimizde kaldı gübreler. Bu sene
Rabbim hayırlı kapılar açsın inşallah.
Şimdi bahçe e, bu sene verim yapamayacağı için artık bakımı yapılmadı.
Tamam.
Normal sürülme falan yeni sene yaptı.
İyi hayır olsun inşallah.
Çünkü üstünde hiç e, meyve yok.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, siz iyisiniz.
Sağ olun. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin, iyi günler.
Amca afiyet olsun.
Allah.
Allah bereket versin.
Amin, amin.
Rabbim hayırlı işler nasip etsin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Şimdi aslında gıda sektörü diğer sektörlere göre biraz daha şanslı.
Tabii biraz
Para olmasa bile, millet borç para da olsa karnını doyurmak zorunda.
Yaşanıyor yani. İster istemez.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun.
Ustam kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok şükür sizleri gördük daha iyi.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz. Elazığ değil bu, Çukurova şapkası biraz farklı.
Öyle mi?
Bizim o, sizin o Elazığ
Evet. Elazığ yöresinde de sekiz köşe diyorlar. O yüzden.
sekiz köşe var da biçim olarak değişiyor.
Biraz farklı.
Farklı evet.
Evet.
Ya teker döner her zaman döner. Yani Şükür ettikten sonra Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Allah bereket katsin inşallah.
Allah.
Kolay gelsin kardeşim. Nasılsın?
Çok şükür iyiyiz abi, sağ olsun.
Allah iyilik versin. İşlerin nasıl kardeşim?
Çok şükür abi iyiyiz. Allah, Allah daha iyi yapacak, iyi olsun.
Allah bereket versin. İnşallah inşallah. Peki. Kolay gelsin.
Efendim, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Siz iyi olursanız biz de iyi olacağız inşallah.
Kolay gelsin. İnşallah, inşallah.
İnşallah beraber iyi olalım.
İnşallah.
Merhabalar. Nasılsınız?
İnşallah. Vallahi biz tarımla uğraşıyoruz.
Evet, tarım da bu sene dondan dolayı evet.
Gerek yok, evet. Her türlü darbeyi yedik bu sene.
Nasıl işler? Durgun mu? Durgun. Millete para yok ki. <laughs>
Faiz bitirdi. Elinden gelen düğün bayram. Yapacak bir şey yok şimdilik bakalım.
Peki, hayırlı işler. Nasılsınız kardeşim?
Kolay gelsin.
İyi misiniz?
Sizleri sormalı.
Allah razı olsun.
Biz de iyiyiz.
İnşallah sizin iyiliğiniz bizim iyiliğimizdir. Siz iyi olursanız biz iyi olacağız.
Aynen öyle.
İnşallah.
İnşallah iyi olacağız.
İnşallah hep beraber.
Hep beraber.
İnşallah. Biz iyiyiz. Siz iyi olun, biz iyi olacağız inşallah.
Hepimiz iyi olacağız.
İnşallah, inşallah. Bu sene ziraatın durumu çok iyi değil.
Çok iyi, boş ver. Tamamen bitik ya.
Öyle yani o don üzerine dolu.
hem Hem bizim gibi bayiler. Mal aldık biz.
Tamam.
Üreticiye.
Satacaksınız diye.
Satacağız diye. Dolu vurdu. Soğuk vurdu. Mal elimizde kaldı. Onu büyük firma bilmez ki.
Evet. Yani biraz karmaşık bir durum.
Çok karmaşık. İnşallah.
Ama el birliğiyle bunun altından kalkmamız lazım.
İnşallah.
İnşallah. Peki, Hayırlı işler.
İnşallah. Hayır.
Biriyim ben.
Eyvallah.
Aynı zamanda Son Manşet gazetesinin sahibiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sabah geldim, toplantıya geçmişsiniz.
Evet.
Evet, Sabah geldi toplantıdaydınız başkanım.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi.
Nasıl görünüyor basın gözüyle?
Yani iyi gidiyor. İnşallah daha aktif olunur.
İnşallah.
Daha güzel şeyler çıkar ortaya.
İnşallah.
Çizginiz değerlidir, yolunuz değerlidir.
Mübarek yer nasıl olandır?
Mutlaka onda şüphe yok.
Eyvallah. Eyvallah. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Şükürler olsun.
Nasıl gidiyor işler? Ra- rahatsız olma, rahatsız olma. İşine devam et.
Allah aşkına.
Allah kolaylık versin.
Çalışırsan kurban oldum Allah verir. Çalışmazsan vermez.
E, ona şüphe yok.
Yani.
E, Allah sayenizi bereketlendirsin.
Amin. Cemi cümlemizinkine.
Rızkınızı genişletsin.
Amin.
Bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam birisiyle tokalaştı, elinin sertliğini fark etmiş. Bakmış böyle elleri hep nasır. Kaldırmış, vallahi demiş bu eller ateş görmeyecektir. Kolay gelsin.
Peki teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Allah bereket katsın.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hayırlı işler. İyi misiniz?
İyi günler, kolay gelsin.
Allah iyilikler versin. Sıhhat afiyet versin inşallah. Allah kolaylık versin.
Siz, siz milletvekiliniz galiba değil mi?
Hey maşallah.
Olay bu.
Ben gönderirim sana hacı.
Sağ ol baba.
Nasılsın abi?
İyiyim, iyiyim çok.
İyi misin? Allah iyilik versin.
Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah biz iyiyiz.
Evet.
Merhabalar. Nasılsınız?
Nerede oluyor memleket?
Memleket seksen bir vilayet.
seksen bir vilayet esas var, var.
Evet. Hepsi memleket.
Biz de Elazığ'dan dedelerimiz gelmiş.
Benim büyük dedem Hakkari'den gelmiş.
<laughs>
Elazığ'ın kasketlerini de buraya getirmiş.
Yok. Kasketçi orada.
Eyvallah. Hayırlı işler. Ceviz biraz yüksek rakımı sever. Tarsus'un dağ tarafından mı geliyor?
Yayladan falan geliyor. Çamlıyayla'dan.
At Dağı'ndan mı? Çamlıyayla'dan mı? Ne kadar bunun kilosu?
Karşıya bak. Başkanım, başkanım karşıya bakın.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin, Allah bereket versin. Yerel ne dedi?
Bunlar yerel yiyeceklerimiz aslında. Belli olmuyor arkadaşlar. Ben yaptığım elli altmış tane yapıyorum, yetmiş tane yapıyorum en fazla.
Allah kolaylık versin.
Evet, sağ olun. Evet.
Allah bereket versin.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl gidiyor? Problem yok. Problem yok.
yirmi yaşından sonra kulağımı kaybettim. Askerde soğuktan oldu.
Hı hı.
Ama yaklaşık otuz dört sene cihazla duyurdum. Cihazı da atacaksın dedi. Attık. Bir daha da takamadık. Cihaz da olmuyor. Konuşma eğitimimi kaybetmemek için okuyorum. Sizi de okuyorum. Ben genelini okuyorum.
Eyvallah.
Başarılar.
Devam edin okumaya. İnşallah kulaklarınız da geri geldi inşallah.
Allah razı olsun.
Rabbim hayırlı, bereketli kazançlar ihsan eylesin.
Teşekkür ederim abi.
Nasılsınız?
Sağ ol baba. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
İyisiniz efendim.
Elhamdülillah. Sizi sormalı.
Allah razı olsun. Allah'ım iyilikler versin.
Sizden de razı cümlemize inşallah.
Bir şeyler ikram edeyim başkanım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Kolay gelsin kardeşim. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Diğer evet, sakatat hepsinin kullanım şeyi de bununla ilgili.
Evet, <laughs> ilk kez olmuştu. Bir şeyler ikram edelim.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Vallahi.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Yolunuz açık.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin diyor. Hayırlı Mersin Milletvekilimize
Nasılsınız? Allah kolaylık versin. İşler nasıl?
Mersin
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Siz de iyisiniz inşallah.
İşler nasıl?
Çok şükür. Allah bundan geri.
Allah bereket katsın inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler kardeşim.
Kolay gelsin kardeşim.
Hoş geldiniz.
Hayra Hodel tabii.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
İsrail'le tüm ilişkilerin kesilmesini istiyoruz başkanım.
Mutlaka. Biz başından beri söylüyoruz. Hatta diyoruz ki İsrail devlet olarak tanımayın.
İnşallah.
Vazgeçin.
Aynen öyle.
He.
Teşekkür ederiz.
Çünkü o bir devlet değil.
Destekliyoruz yani.
Çünkü o bir terör örgütüdür. Devlet e, olmanın hiçbir vasfını taşımıyor.
Aynen doğru.
Dolayısıyla ona terörist muamelesi yapmak lazım. Bütün dünyanın bunu yapması lazım. Onu durdurmanın bir tek yolu var. O güçten anlar. Tokadı yedi mi oturur yerine. Nasılsın kardeşim?
Sağ olasın baba. Sen nasılsın?
Allah senden razı olsun.
Senden de razı olsun benim babam.
İşlerin nasıl burada?
Hamdolsun idare ediyor.
Allah bereket versin.
Amin. Sağ olasın.
Allah senden razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Merhaba kardeşim. Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Allah razı olsun. Satabileceğim her şeyi satıyorum diyorsun yani.
Ne gidersin.
Ya Allah bereket versin.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler kardeşim.
Eyvallah.
Hayırlı işler diler.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin. Allah bereket versin. İşler nasıl?
Hamdolsun abi. Çok şükür.
Hoş geldin Allah.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol. Sen de iyisin.
Allah razı olsun. Şükürler olsun. Çermik'ten Siver'e doğru git. Karacadağ'a çıkıyorsun yavaş yavaş.
Evet, doğru doğru. Seni tanıyorum.
İyisin inşallah.
Seni.
Allah razı olsun. Hadi bereket versin.
Eyvallah. Hadi oğlum sağ ol.
Sağ olun.
Fiyat yüksek ama abi. Kilo çilek gelse bir milyon abi.
E o dibe dibe xiyar nav bostan kilo bağını teki bağını.
Abi bu ise ayak ver bir kabul verdik işte gibi pence milyon benim. Bir katte frotani.
Ne frotan?
No.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Kolay gelsin. Merhabalar.
Bunların sayısı azaldığı için işler azalmıyor bunlar.
Öyle mi? İyi hayır olsun inşallah. Allah bereket versin. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyisiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Başkanım da sağ olsun gelir hatırımızı sorar.
Gelir mi?
Tabii canım.
Gelmezse şikayet edin.
Yok şikayet değil vallahi geliyor. Yani o da bir de kardeşim var. O da sağ olsun. En ufak bir şikayetimiz olursa hemen abime iletiyor. Bir sıkıntınız olursa soruyor yani sağ olsun kardeşim.
Biz hizmet için varız. İnşallah biz hizmetinizdeyiz.
Sizlere kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olun başkanım.
Nasılsın?
Çok Kaza yaptım hocam başkanım.
Ne oldu? Hadi ya.
Ee, bir, biraz Allah razı olsun.
Allah beterinden korusun.
Biraz sıkıntı var yani.
Allah sıkıntı vermesin Eyvallah.
Daha iyi oldum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Nasılsın kardeşim?
Şükür.
Allah senden razı olsun.
Sağ ol sizden de.
Şükrün daim olsun.
Amin.
Rızkın bereketli olsun.
Hepimize zarar ediyor.
Ee,
Şu an çiftçi Mısır'da, buğday zaten don yedi.
Hı hı.
Mısır'da da pek istikrar yok. Pamukçuyuz.
Evet.
dört yüz bin lira zararla kapattık. Çok şükür.
Pamuk ekiyorsunuz yani.
Ekiyor. Şimdi vazgeçtik, Mısır'a döndük. O da e, bir milyon ton serbest bıraktılar. Bir daha serbest bıraktılar. Zaten üretim sekiz milyon ton.
Hı hı.
Fiyatlar düşecek. Şu an pik yaptı on iki lira fiyatı.
Çiftçi hazine gibi değerlidir. Mutlaka bizim onu korumamız lazım. Şimdi diyelim ki siz altını biriktirdiniz, her tarafınız altın oldu. Ama Allah korusun bir savaş oldu. Size ambargo da gıda satmıyorlar.
Aynen.
Şimdi eğer sizin gıdanız yoksa siz parayı, altını siz kemirerek hayatta kalamazsınız.
İşte kalamıyor, çiftçi de kalamıyor.
Heh, o yüzden diyoruz ki çiftçi mutlaka, çiftçi yeterince üretmezse şehirdeki de aç kalır.
Yani ben onu demek istiyorum yani. Mısır ektik, inanın peşin yaptığım halde her şeyi, gübresiydi, mazotuydu, işçiliğiydi, her şeyi peşin yaptığım halde diyorum ki ne başa baş çıkarsam
Ne ala?
ne mutlu bana. Bir de bunun zararı da var. Yani şurada kendi öz mevduatım diyeyim, nakdim. İki yıl daha yapabilirim. Zarar ede ede iki yıl daha yapabilirim. İki yıldan sonra ben de yapabilirim.
Sonra? Merhaba, nasılsınız?
Ben Hüdaparlı değilim ama sizi gerçekten takdir ediyorum.
Merhabalar. Allah razı olsun.
Gönlümdesiniz.
Eyvallah.
Kalkıp da münafıklığın alameti yok.
Yok, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ama gerçekten sizi seviyorum, takdir ediyorum.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Rabbim bizi de sizi de istikametten ayırmasın.
Başarınızın devamını diliyorum.
Biz milletin selametini diliyoruz. Biz ve biz diyoruz ki biz diyoruz ki biz kardeşiz.
Gönlümüzdesiniz inşallah.
Bizim kardeşliğimizin ölçüsü sadece Hüda Par rozeti takanlar değil. <laughs>
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Allah senden razı olsun. Selamünaleyküm. Merhaba, hoş bulduk. Kardeşler razı be. Çavayın. Başın inşallah. Serçavayım ben. Kardeşler razı be. Merhabalar. Afiyet olsun. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba kardeşim. Keko nasılsın?
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Sizden gurur duyuyoruz elhamdülillah.
Estağfurullah. Estağfurullah. Allah razı olsun.
Yani bu ben İstanbul'da evim var, burada da var. Orayı satak, hanıma buraya gelek dedim. Oraya gelmek istemediği için dava açtı. Biz ayrıldık.
Hı.
Onu da emekli yapmıştım dışarıdan. Ben de emekliyim. <clears throat> Mahkeme beni altı bin lira tazminat açtı. Emekliyim.
Ne kadar?
altı bin lira. Aldığım on altı bin
altı bin aylık. Ee, o, o ne kadar alıyor?
Var var biliyorum ben.
O da e, on dört bin küsür alıyor.
Biz onu konuşuyorduk zaten.
Yani düşük emekli maaşı o
bin dokuz yüz lira fazla alıyorum ben ondan. altı bin lira bana tazminat şey yaptı.
Valla yani aileyle ilgili bizim problemimiz bir, iki, üç, beş değil yani.
Sözler şey.
Sıkıntı çok. Sıkıntı çok ve biz bunlarla ilgili biz on sekiz Nisan'da, yani on iki gün önce, on üç gün önce Meclis Başkanı'na bir kanun teklifi verdik. Ailenin korunması ve bu sapıklıkların e, cezalandırılması için. Ailenin korunması ve e, bu nüfus nüfusun azalmasının önüne geçilmesi için politika belirlemeye çalışıyorlar. Biz de elden gelen katkıyı e, vermeye çalışacağız. Gittiğimiz yerde de bunu dile getiriyoruz. Mesela bizim taleplerimizden bir tanesi şudur. Diyoruz ki eşler arasında bir problem çıktığında bunları anlaştıracak bir hakemlik müessesesi olsun.
Evet.
Bir arabulucu olsun. Kadın ailesinden, erkeğin ailesinden, işte gerekirse işte Diyanet'ten, Aile Bakanlığı'ndan ya da başka başka şeylerden bu çatıdayan ailenin temelini sağlamlaştırmak için ne yapabiliriz? Onu, onu tartışalım, onu konuşsunlar ve ailelerimiz dağılmasın. Hem evlenme kolaylaşsın hem de evlenenler boşanmasınlar.
Boşanmasın.
Bunun için tedbirler alınması lazım. Eğer aile kurumu çökerse onun yerine koyabileceğiniz başka bir şey yok. Allah muhafaza etsin, aile yıkılırsa millet yıkılır. Biz bunu söylüyoruz. Sürekli gündemimizde olan hususlardan bir tanesidir. Bundan sonra da gündem etmeye devam edeceğiz.
Genel sorunu aslında.
Öyle.
Böyle sizden zaten gayretini duyuyoruz da böyle inşallah e, gün daha çok gündeme gelirse bu Türkiye'ye faydası olur yani.
İnşallah.
Sadece benim için demiyorum yani.
İnşallah. Yetişiriz inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İyisiniz inşallah hocam.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Allah razı olsun. Buyurun.
Tamam.
Benziyor mu?
<laughs> Bu da biraz daha gelsin.
<laughs> Evet, orada saçlar daha tam beyazlamamış.
Ama ama hale gelsin maşallah.
Memleketin... <laughs>
Hale gelsin. Birlikteliğe devam.
Eyvallah, eyvallah. İyi misiniz?
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Bir selam verelim. Amca nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, Allah senden razı olsun. Gözün hep gülsün böyle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah.
Sizin de gülsün.
Keyfiniz bozulmasın inşallah. Eyvallah. Allah iyilikler versin. Amca nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Allah razı olsun.
Merhabalar. İyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür
Allah iyilik versin. Şu abilere bir selam verelim ya. Selam aleyküm. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah sizden de razı olsun. Rabbim iyilik versin inşallah. Merhabalar.
Ziyan vermesin.
Allah razı olsun. Amin. Amin ya Rabbi. Merhaba. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Şükür olsun.
İlk defa sizi görüyoruz yakında.
Siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sayın Vekilim hoş geldiniz. İyisiniz.
Sağ olun.
Böyle geniş de yapalım.
Emekli misin?
Yok.
E, o da yok.
O çok şükür o da yok. O sorun da yok. <laughs> Rabbimden oran iman can sağlığı istiyorum. Bir de vatanımız için, milletimiz Allah'tan huzur istiyorum. Başka hiçbir şey.
Rabbim hayır dualarını kabul etsin. Seni namert, sadece namerde değil, seni merde bile muhtaç etmez. O rahmetini, keremini üzerimizden eksik etmezse sıkıntı yok.
Başkanım buyurun.
Ya Allah.
Başkanım buyurun.
Bu
Tekstilde gerçekten bir sıkıntı var. Hükümet duyarsız. Ee, sanayiyle ilgileniyor ama şöyle söyleyeyim abi, sanayide bir tamirci, bir kaportacı, bir marangozcu da maksimum işçi sayısı ya beştir ya ondur. Ya tekstilde ise en küçük tekstilde bile çalışan sayısı otuzdur. İhracatın iki yüz iki yüz ellidir. Yani hükümet bu konuda gerçekten benim gördüğüm kadarıyla çok duyarsız.
Şimdi siz eğer bir değer üretip bir de bunu dışarıya satıyorsanız, ülke ekonomisine katkıda bulunuyorsanız o zaman enerjiyle ilgili ciddi bir sübvansiyon olursa bir rahatlama olur.
Evet. Ya bizim burada ham madde kumaş. Yani kumaş, e, ondan sonra hükümet hangi konuda destekleyebilir? E, kirada destekleyebilir. İşkur'da iş alımını biraz daha işkur'dan işçi alımı yaparsak bir desteği olabilir. Yani sigortanın primiyle alakalı pek bir şey yapacağını zannetmiyorum ama ya aslında şöyle söyleyeyim, e, iç piyasa değil ihracata yönelmesi lazım e, hükümetin ki ihracat çoğaldığı zaman iç piyasanın da kıymeti biliniyor. Biz e, küçük paralarda büyük paralara dikebiliyoruz o zaman. E şimdi iç piyasa iş olmayınca örnek vereyim, ihracatta iki yüz elli tane firma çalışıyordu. E bunun yüz elli tanesi iç piyasaya kaydı. E işverenler bu sefer diyor ki e, küçüldü.
Öyle olunca pasta küçüldü.
E, fasoncu sayısı çoğaldığı zaman da sen on lira veriyorsun, adama yedi lira dikerim diyor. Çünkü ihracat yok. Ama ihracat olmuş olsa istediğin hakkı alırsın. Da ben dediğim gibi yani hükümet neden bu konuda duyarsız dediğim şundan sebep söylüyorum. Biz haberler izliyoruz, meclisleri falan izliyoruz. Birçok şeyler gündeme geliyor, dile getiriyor, şikayetler söylüyor ama tekstille ilgili herhangi bir kelime, bir cümle, bir köşe yazarı falan hiç duymadım. Ha, gerçekten ciddi bir problem ama hiç bilmiyorum yani hükümet niye duyarsız buna, niye kulakları kapalı anlamadım ben. Derler ki İstanbul e, Türkiye'nin kalbi tekstil anlamında, her anlamda öyledir ama özellikle tekstil açısından söylüyorum. E, şimdi bu Tarsus'ta bile benim bildiğim kadarıyla yedi tane ihracat, bak burası Tarsus bir ilçe, yedi tane ihracat firması kapandı. Ve bu kapanan ihracat firmasının da en küçüğü doksan yüz kişiliktir. Serbest bölgedeki firmalar iki yüz iki yüz elli kişiliktir. E ben İstanbul'u, Bursa'sını, İzmir'ini düşünemiyorum bile. Yani benim tahminimden önce yaklaşık iki üç milyon e, işçi tekstilde, sade tekstille ilgili iki üç milyon işçi e, boşta kaldı. Çünkü gelip soranlar oluyor arkadaşlar, işçi lazım diye alım yapamıyoruz. Yani iş piyasaya rağmen gelip iş soruyorlar.
Batıdaki tekstil atölyelerin önemli bir kısmı biraz daha böyle daha küçük yerlere, taşraya kaydı.
Tabii.
Batıdaki büyük şehirlerdeki katma değeri daha yüksek işleri yapmaya biraz yöneldiler. Sanki burası da biraz oradan buraya doğru kaydıktan sonra şimdi buradan da işte Mısır'a, Bangladeş'e, Hindistan'a falan Kayacak. Sanki siz de belki bir anlamda aslında tekstil bir dönem Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden birisiydi. Şimdi nasıl otomotiv lokomotifse tekstil yine ciddi anlamda bir payı vardı ama bu pay sanki gittikçe düşüyor gibime geliyor.
Kesinlikle öyle. İki yıl öncesine kadar öyleydi. Düşüyor. Dediğiniz yerlere işte Bangladeş'e, Çin'e, Mısır'a onlara kayıyor da.
Yani son dönemde evet. Son dönemde güncel rakamlara çok bakamadım ama yani görüntü tamam.
Öyle öyle. Tam tahmin ettiğiniz gibi yani şu asgarinin en son iki bin iki yüz elli lira olduğu döneme kadar dediğiniz gibi tekstil hala da gerçekten Türkiye'nin hala da öyle ama e, pay azaldı. Yani yüzde doksanlardan yüzde kırklara falan düştü.
Ya da ihracat yapanlara yönelik arkadaş sen ihracat yapıyorsun, sen ülkeye döviz kazandırıyorsun. Yaptığın her bir miktar ihracat için sana şu kadar teşvik mi denir?
Gibi.
Geçimini kendi kazancıyla sağlayamıyorsa bunun pek çok yan etkisi olabiliyor. Ya da ikinci, üçüncü derecede sorunlar doğurabiliyor. Hiçbir insan aç kalmamalı. Hiçbir insan ihtiyaçlarıyla baş başa bırakılmamalı. Sosyal devlet olmanın gereği budur. Emeğinize, elinize, yüreğinize sağlık. Allah kolaylık versin. Kazadan beladan korusun. Kazasız işler, hayırlı günler, hayırlı kazançlar. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
bir Mayıs ya.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.